Emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, e, yine mecliste ve genel Türkiye kamuoyunda hareketli bir döneme girdik. Bu anlamıyla bu haftaki meclise gelecek kripto para düzenlemesi de önemli başlıklardan birini oluşturuyor. Hatırlarsınız yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde O E C D bünyesinde kurulan e, Mali Eylem Görev Gücü F A T tarafından Türkiye gri listeye alınmıştı ve e, şimdi de bu meclise gelen kripto varlıklara ilişkin yasal düzenleme aslında Türkiye'nin bu gri listeden çıkarılmasına yönelik bir çaba olarak da ifade edilebilir ki Maliye Bakanı bizzat bunu kendisi zaten e, ifade etti. Peki bu e, Türkiye neden gri listeye alındı? Bunu önce söylemek gerekiyor. Çünkü Türkiye kara para aklama ve terörün finansmanıyla mücadele konusunda başarısız bulundu ve bu nedenle de gri listeye alındı. Daha vahimi Türk, e, F A T Başkanı şöyle bir açıklama yapmıştı. Yine kamuoyu hatırlayacaktır. Türkiye'den El-Kaide, El-Kaide ve IŞİD gibi örgütlerle bağlantılı para transferi gerçekleştiğini söylemişti. İşte o günden bugüne de hala gri listede ve gri listeden çıkmak için de belirli yasal düzenlemeler yapılıyor ama gerçek anlamda bir sonuç alınıyor mu? Hayır, alınmıyor. Bu terörün finansmanı meselesini getirip götürüp bugün çoğu bizim arkadaşımız olan cezaevine para yatıran insanların gözaltına alınmasıyla bertaraf eden bir akıl olduğunu görüyoruz. Yani cezaevinde yakınlarına para gönderenleri gözaltına alıp tutukluyorlar ve bununla da terörizmin finansmanının önüne geçtiğini iddia eden bir A K P gerçeğiyle karşı karşıyayız. Tabii Türkiye'nin bir suç şebekelerin üssü haline geldiğini hepimiz biliyoruz. Özellikle IŞİD'in ve birçok aslında terör örgütünün kara para aklama konusunda Türkiye'yi bir üs haline getirdiğini biliyoruz. Fakat bunlara, bütün bunların olmasına da zemin sağlayan bir siyaset olduğunu biliyoruz. Bir rasyonalite, Mehmet Şimşek'in deyimiyle bir rasyonalite olduğunu biliyoruz. O da nedir? Aslında şeffaflığın olmaması, hesap verilebilir bir yönetim anlayışının olmaması ama en önemlisi demokrasinin olmaması. Neden demokrasi yok? Çünkü bu ülkenin yüz yıllık sorunu olan Kürt sorununda demokratik barışçıl bir çözüm gerçekleştirilmiyor ve her şey Kürt parantezine alındığı için de demokrasi askıda, şeffaflık askıda, hesap verilebilirlik askıda ve bunun sonucunda da Türkiye kara para aklama cennetine dönmüş durumda, suç örgütlerinin cirit attığı bir ülke haline gelmiş durumda. Bununla beraber tabii yine Mehmet Şimşek'in bugün de bir açıklaması vardı. Diyor ki Sayın Şimşek, kira artışlarına devam eden yüzde yirmi beş sınırıyla ilgili olarak devam etmesi için bir sebep görmüyorum. Etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Etmesi yönünde yapılan bir çalışma da yok. Büyük ihtimalle devam etmez diye düşünüyorum.
Piyasada fiyatlara müdahale edilmemesi gerektiğine inanıyorum. Yani tam bir neoliberal akılla karşı karşıyayız. Tabii Sayın Mehmet Şimşek'in tuzu kuru, kendisinin muhtemelen kira diye bir sorunu yok ama bu ülkede ayda on bin lira alan emeklinin, ayda on yedi bin lira, on yedi bin iki T L ile ay sonunu getirmeye çalışan işçinin, asgari ücretlinin ciddi bir kira sorununun olduğunu da sanırım görmüyor ya da duymuyor. Şimdi bu yüzde yirmi beşlik <clears throat> kira artış sınırının getirilmesiyle aslında devlet asli unsurdan, asli sorumluluğundan bir şekilde çekilmiş oldu ve kiracıyla aslında ev sahiplerini karşı karşıya bıraktı. Dünya kadar olay oldu, insanlar bu nedenle yaşamlarını yitirdiler. Evlerinden atılan, gece yarısı eşyaları kapıya konulan kiracılar oldu. Karşılıklı bir mağduriyet olduğunu biliyoruz ama buna yönelik hiçbir düzenleme yok. Örneğin Sayın Şimşek'in aklından ya dar gelirliye kira yardımı yapalım, dar gelirlinin elinden tutalım, asgari ücreti arttıralım, kira ödeme sorunu olmasın, emekli maaşlarını arttıralım, kira ödeme sorunu olmasın gibi bir akıl olmadığını görüyoruz. Tam bir aslında e, Sayın Şimşek için şunu söyleyebiliriz. Çok fazla İngiltere'ye gidip geliyor sıcak para arayışları nedeniyle, İngiliz sermayesiyle de çokça içli dışlı. Sanırım dönemin demir leydisi olan e, Demir Leydi'ye özendiğini düşünüyoruz. Tam bir sosyal darwinist ekonomi politikası uyguluyor. Yani ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir. Kirasını ödeyen öder, ödemeyen de sokakta kalır, bize ne diyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Çünkü böyle olmasaydı bu işi piyasaya bırakmazdı. Piyasanın insafına insanları, dar gelirleri, emekleri, emeklileri, işçileri terk etmezdi ve bu anlamda bir sosyal devlet olmanın sorumluluğunu taşıyarak dar gelirliler için bir çözüm üretirdi. Bunu aslında e, üretmemesinin kendisi kimden yana olduğunu gösteriyor. Açık ve net sermaye iktidarı olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Yine Sayın Şimşek'in programıyla, ekonomi programıyla da ilgili açıklamalar var. Diyor ki program gerçekten çalışıyor. Ekonomide büyümenin kompozisyonu iyileşiyor. Daha sürdürülebilir ve dengeli bir büyüme var. Biz soruyoruz, kim büyüyor? Gerçekten bu ülkede kimin kasası büyüyor, kimin cüzdanı şişiyor, kim karına kar katıyor? Bu soruyu hep beraber sormamız gerekiyor. Çünkü yoksulun büyümediği açık, çiftçinin büyümediği açık, gençlerin bu ülkede iş bulmadığı açık, Enge, engellilerin iş bulamadığı açık. Gerçek anlamda milyonlarca insan yoksulluk kıskacına alınmış durumda. Ay sonunu getiremiyor. Emekliler on bin T L'ye ma- mahkum edilmiş. Asgari ücreti yılda bir defa arttıracağız diyorlar. Buna yönelik bir çözümleri yok. Yükselen isyanı görmeyen, yükselen itirazı görmeyen bir akıl var. Ama buna rağmen diyorlar ki büyümenin kompozisyonu iyileşiyor. Vallahi sizin kompozisyonunuz iyileşiyor. O açık ve net. Ama işçinin, emeklinin ve dar gelirlinin kompozisyonunun iyileşmediğini de hepimiz biliyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim.
Bu enflasyon altında her şeyin her gün fiyatının arttığı bir ortamda asgari ücretliye yılda bir kere zam yapacağız demek aslında asgari ücretliyi açlığa, yoksulluğa mahkum etmek demektir. Asgari ücretlinin alın terini sermayeye peşkeş çekmek demektir. Bu ülkede üreten çiftçinin alın terini zenginlere ve bir avuç sermayedara peşkeş çekmek demektir. Ama buna yönelik de hiçbir şey yapmıyorlar. Onun yerine ne yapıyorlar? Sayın Şimşek dolarlarla olan kamu özel işbirliği, e, işbirliği anlaşmalarında müteahhitlere kıyak geçmekte hiçbir beis görmüyor. Böyle bir ülke ekonomisi ve tablosu varken daha önce biliyorsunuz e, müteahhitleri kırmadılar ve şimdi daha önce iki defa olan artışları şimdi yılda dört defaya çıkardılar ve zam üzerine zam veriyorlar. Yani emekliye vermediklerini, işçiye vermediklerini, memura vermediklerini yine bir avuç imtiyazlı kesime, yine imtiyazlı müteahhitlere, yine beşli çeteye ve sermayedara aktarmaya devam ediyorlar. Sonra da dönüyorlar bunun içerisinde işte yeni bir tasarruf paketi açıklıyorlar. Neymiş? Buradan uçakla kalkıyorlar, Hatay'a gidiyorlar. Hatay'da otobüsle programın yapılacağı yere gitmeyi de bize tasarruf diye anlatmaya ve halkla dalga geçmeye de devam ediyorlar. Ne diyelim? Allah akıl fikir versin ama ondan önce vicdan versin demek istiyorum. Değerli e, basın mensupları, bugün yirmi Mayıs. yirmi Mayıs tarihi için önemli? Hatırlarsınız iki bin on altı yılında yirmi Mayıs'ta özellikle de e, bizim milletvekillerimizin de içlerinde olduğu e, bir dokunulmazlığın kaldırılması tartışması başlamıştı. Bu tartışmanın nasıl başladığını kısaca hatırlatmak istiyorum. altı sekiz Ekim tarihini iki bin on dörtte Kobani'nin düşmesine yönelik, Kobani'nin IŞİD tarafından kuşatılmasına karşı Türkiye halkları sokağa çıktılar. Demokratik gösteri haklarını kullandılar. Bu süreç kriminalize edildi. Paramiliter güçler o dönemde sokağa çıktılar ve elliden fazla yurttaş yaşamını yitirdi. Ve bütün bunlardan sonra Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan altı sekiz Ekim olaylarıyla partimizi ilişken, ilişkilendirerek H D P milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması çağrısı yaptı on altı Mart iki bin on altı tarihinde. Ardından on yedi Mart iki bin on altıda dönemin e, Başbakanı Ahmet Davutoğlu aynı çağrıyı e, C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na yaptı ve e, bununla beraberle de aslında beraber yeni bir süreci, dokunulmazlıkların kaldırılma sürecini başlattılar. Yine o dönem açısından e, C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da anayasaya aykırı ama evet demesiyle bu süreç tam olarak ilerledi ve yirmi Mayıs tarihinde anayasanın seksen üçüncü maddesine geçici bir madde eklenerek milletvekillerimizin dokunulmazlıkları kaldırılmış olundu. Birinci turda değil, ikinci turda da bunun kaldırıldığını ifade edelim. Ardından yaz döneminde on beş Temmuz darbe girişimi oldu ve iki bin on altının dört Kasım'ında eş zamanlı operasyonlarla birçok ilden eş genel başkanlarımız, dönemin eş genel başkanları Sayın Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da içerisinde olduğu milletvekillerimiz gözaltına alınıp rehin olarak cezaevine konuldular. Ve tabii ki o süreç aslında yirmi Mayıs iki bin on altı tarihinde başlayan bu dokunulmazlıkların kaldırılması meselesinin bugün e, üzerine konuştuğumuz Kobani Kumpas davasının taşlarını döşediğini ve o süreçten, o günden bugüne aslında demokratik siyasetin tasfiyesi konusunda e, adım adım A K P'nin yol aldığını, mesafe kat ettiğini de ifade etmemiz e, gerekiyor. Evet, geçen hafta on altı Mayıs tarihinde yüz sekiz kişinin yargılandığı Kobani Kumpas davasında dört yüz yılı aşkın olan cezalarla arkadaşlarımıza cezalandırıldı. Tabii bu Kobani Kumpas davasının bütün yargılama sürecini burada da çokça konuştuk, genel kurulda da çokça ifade ettik. Hiçbir hukuki gerekçesinin olmadığını bütün Türkiye halkları da, bütün dünya kamuoyu da çok iyi biliyor. Bunun bir kumpas davası olduğunu, siyasi saiklerle hazırlanan bir dava olduğunu yine bütün Türkiye halkları biliyor. Niye bunu söylüyoruz biliyor musunuz? Aslında bu davanın bir amacı vardı. Özellikle de yedi Haziran iki bin on beş tarihinde H D P'nin yükselişi, H D P ile beraber aslında toplumsal muhalefetin mevzi kazanması, A K P'nin ilk defa seçimi kaybetmesi ve tek başına iktidar olma yeteneğini kaybetmesi nedeniyle A K P bir siyasi mühendisliğe girişti. sekiz Haziran sabahı Kürt siyasal hareketine, H D P'ye karşı, demokratik muhalefete karşı bir ittifak kuruldu. İçinde A K P'nin olduğu, M H P'nin olduğu, Ergenekoncuların olduğu bir ittifak kuruldu ve o ittifak Kürt siyasal hareketinin demokratik siyaseti tasfiye etmek üzerine de planlarını işletmeye devam ettiler. O anlamıyla Kobani Kumpas davasının aslında demokratik siyasete kurulmuş bir kumpas olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. H D P'nin yedi Haziran başarısını sindiremeyen, iktidardan düşen A K P'nin yol yürüyüşünü, iktidarda kalmasını sağlamlaştırmak için açılmış bir dava olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yine Kobani Kumpas davasının aslında IŞİD'in kaybettiği Kobani'den intikam alma davası olduğunun da altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü çok açık ve net, eğer IŞİD Kobani'yi ele geçirmiş olsaydı bu kumpas davası açılmayacaktı. IŞİD Kobani'yi almış olsaydı bugün Türkiye ile sınır olan IŞİD'den hiç rahatsız olmayan bu iktidar tabii ki bu dava sürecini başlatmayacaktı. O anlamıyla aslında rahatsız olunan şeyin H D P'nin zaferi olduğunu, yine rahatsız olunan şeyin Kobani zaferi, Kürtlerin Kobani'de tarihi bir direniş göstermesi, tarihi bir zafer elde etmiş olması enternasyonalist mücadeleyi büyütmüş olmasından duyulan rahatsızlığın bu davanın hazırlanma sürecinin temel sahiplerini oluşturduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii dava sürecinin öncesinde ve sonrasında seçim meydanlarında arkadaşlarımız çokça e, karalandı. Özellikle Yasin Börü'nün ölümü üzerinden arkadaşlarımız sürekli hedef gösterildiler. Ama yargılamanın sonucunda çıkan cezalarda gördük ki arkadaşlarımız elli iki Kobani olaylarında ölen hiç kimsenin ölümünden sorumlu olmadılar. Hepsinden beraat ettiler. İsnat edilen bütün suçlardan beraat ettiler. O anlamıyla kurulan kumpas davasının bir kez daha kendi mahkemeleri eliyle çöktüğünü ifade etmemiz gerekiyor. Peki neyden ceza aldı arkadaşlarımız? Neyden? Kürsü konuşmalarından, katıldıkları eylem ve etkinliklerde yaptıkları konuşmalar, o yürüyüşlere katılmış olmaları nedeniyle, yani bu ülkede siyaset yaptıkları için, bu ülkenin özgürlüğü için, demokrasisi için, barışı için söz kurdukları için, bunu söyledikleri sözün gereğini yapıp eyledikleri için cezalandırıldılar, mahkum edilmeye çalışıldılar. Peki gerçek anlamda bu dava sadece arkadaşlarımızla mı ilgilidir? Gerçekten ceza alan arkadaşlarımızla sınırlı etkileri mi olacak? Tabii ki hayır. Bunun Türkiye'ye kurulmuş bir kumpas olduğunu ifade etmek istiyoruz. Türkiye ikinci yüzyılına adım attı. otuz bir Mart seçimleri sonrasında yeni bir tablo açığa çıktı. Aslında gerçekten yelkenini tıpkı yedi Haziran'da olduğu gibi, aslında yedi Haziran'da da bu şans vardı. Demokrasiye, eşitliğe, özgürlüğe ve barışa kırmış olsaydı bambaşka bir rotaya girebilecek ve bütün Türkiye'yi refaha kavuşturabilecek bir iklim açığa çıkmışken, bir seçenek açığa çıkmışken ne yazık ki A K P M H P ittifakı yine ve yeniden rotasını baskıya, zora, zulme kırdığını bu <clears throat> Kobani Kumpas davasının kararları üzerinden de ifade edebiliriz. Tabii bunun tarihsel olarak Türkiye'deki Kürtlere yönelik politikalardan da ayrı ele alamayız. O anlamıyla Şark Islahat Planı'nın devamının Kobani Kumpas davasıyla devam ettiğini söylememiz gerekiyor. Umumi müfettişlikler meselesinin, dönemin istiklal mahkemelerinin, D G M'lerinin, sonra özel yetkili mahkemelerinin ve en nihayetinde de aslında sulh ceza hakimliği gibi istisna hukukunun her seferinde dönüp Kürt'ü biçtiğini, her seferinde Kürtlerin önüne çıkarıldığını ve Kürtlerin sürekli bir yargı kıskacıyla demokratik siyasetten ve toplumsal hayattan dışlanmaya, ötekileştirilmeye, tasfiye edilmeye çalışıldıklarını da ifade edelim. Ama tabii ki zaman içerisinde farklar da oluştu. Kobani Kumpas davasındaki yargılamanın dönemin D G M mahkemelerindeki yargılamalara rahmet okutan cinsten olduğunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Bu anlamıyla hukuksal bir değerlendirme yapma ihtiyacı duymuyoruz. Ama şunu söyleyelim, hiçbir usul hukukunun gözetilmedi. C M K'nın hiçbir amir hükümlerine uyulmadığı, en temel hak olan adil yargılanma hakkı, savunma hakkının yok sayıldığı, bütün avukatların süreç boyunca yaptıkları itirazların görmezden gelindiğini, bir önceki e, özellikle mahkeme heyeti başkanı olan Bahtiyar Çolak'ın bir Atadedeler suç örgütü lideri olmasına rağmen kurduğu bütün ara kararların geçerli kılınması, onlara uyulması da aslında nasıl bir kumpasla karşı karşıya olduğumuzu, nasıl siyasi bir dava olduğunu gözler önüne sermiş oldu. Bu anlamıyla bu dava sürecinin kendisi de verilen cezalar da aslında Türkiye halklarına verilmiş bir cezadır. H D P fikriyatına, H D P'nin halkları, inançları, bütün toplumsal kesimleri içeren yan yana demokratik cumhuriyeti inşa etme yürüyüşüne kur-, e, önüne kurulmuş bir barikat olduğunu özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Biz Kobani'yi Türkiye halkları olarak Kürtler, Aleviler, Sünniler, Müslümanlar, mütedeyinler, gençler, kadınlar, feministler, sol, sosyalist güçler, yani topyekün bu ülkeni, bu ülkenin demokratikleşmesini isteyen ve vicdan sahibi olan herkesle beraber savunduk. Yargılama sürecinde de bu kesimlerin hepsiyle yan yanaydık ve yargılama sonucunda da bu süreci birlikte savunmaya, Türkiye'nin demokratikleşme mücadelesini yan yana yürütmeye de tabii ki devam edeceğiz. Tabii bu davanın kararının olduğu gün ilginç gelişmeler de oldu. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Öncelikle özellikle hem İçişleri Bakanı'nın hem Mehmet Uçum'un yaptığı paylaşımların aslında bu davanın nerelerde planlandığını ve sonucundan kimlerin memnun olduğunu göstermesi açısından da çok önemli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Yerli ve milli yargı denilen şeyin aslında Kürtleri biçen bir milli ve yerli yargı olduğunu, sosyalistleri, devrimcileri, demokratları, feministleri, bu ülkenin geleceği için söz söyleyen ve eyleyen herkesi biçen bir yargı olduğunu biz bir kez daha aslında görmüş olduk. Bu anlamıyla bu yargısal sürece alkış tutanların elbette bir gün bu ülkede demokratik bir sistem inşa edildiğinde, adil bir yargılama süreci işletildiğinde hesap vereceklerini, o sanık sandalyelerine bugün Kobani yargılamasına alkış tutanların oturacağını hep beraber göreceğiz. Biz bunun için elimizden gelen bütün mücadeleyi yürütüyoruz ve yürütmeye de devam edeceğiz. O anlamıyla hem hükümet kanadından gelen ve saraydaki hukuk fetvası da dağıtan Mehmet Uçum'un açıklamaları, hem de aynı gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yirmi sekiz Şubatçıların aslında salıverilmesi meselesini birlikte düşündüğümüzde bugün çokça konuşulan normalleşme ve yumuşama tartışmalarının kimi dışarıda bırakmaya çalıştığı da açık ve nettir. Bunun bir operasyonel sonuçlar doğurması için çaba harcandığını çok açık ve net görüyoruz. Bugün muhalefet arasına yeniden Kobani Kumpas davası ve onun cezaları üzerinden kama sokulmaya çalışılmaktadır. Yeniden bir yeni kapı ruhu yaratılmak istenmektedir. Yeniden bir müesses nizamın inşası için aslında adım atılmaktadır ve bunun taşları döşenmektedir. Bu anlamıyla burada herkesin bir kez daha bu dava ve bu davayla eş zamanlı gelişen olaylara yakından bakması ve iktidarın kurduğu bu yeni tuzaklara karşı da hepimizin çok daha duyarlı olup yan yana durarak bu süreci ilerletmemiz gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Bir kez daha şunu söyleyeyim. Evet, Kobani'yi savunduk, savunmaya devam edeceğiz. Kobani halkların onurudur. Kobani Kürtlerin onurudur. Kobani'yi savunmaktan asla ama asla geri durmayacağız. Ama bugün Kobani şahsında yargılanmak istenen arkadaşlarımızı da savunacağız. Onların yanında olacağız ve ne olursa olsun özgürlüklerine kavuşuncaya kadar da hep beraber, onlar içeride, biz dışarıda demokratik mücadeleyi yükseltmeye de devam edeceğiz. Bunun altını çizmek istiyorum. Son başlık olarak şuna değinip bitireceğim değerli arkadaşlar. Şimdi otuz bir Mart seçimleri biliyorsunuz Türkiye'de yeni bir harita açığa çıkardı. Türkiye'nin birçok yerinin ala ve mora boyanmasında partimizin ciddi bir emeği ve katkısını, halklarımızın ciddi bir emeği ve katkısı olduğunun altını çizmek istiyoruz. Ama devraldığımız belediyeler tam bir batık halindeler. Özellikle kayyum borçları neredeyse temel hizmetleri bile yürütemeyeceğimiz bir pozisyonu açığa çıkarmış durumda. Ama bütün bunlara rağmen belediyelerimiz, belediye eş başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz halka hizmet etmek için canla başla gece gündüz e, durmadan çalışıyorlar. Bugün bir yasa teklifi verdik meclise ve bu yasa, yasa teklifiyle de kayyumların belediyeye yönelik borçlarının aslında kendileri borçlarının ortadan kaldırılması için de bir teklif. Ben ona gelmeden önce yasa teklifimize bir iki kalemde borcu söyleyip nasıl büyük bir enkaz olduğunu ifade etmek istiyorum. Sadece üç büyük şehirden örnek vereceğim. Van Büyükşehir Belediyesi'nin kayyum borcu sekiz buçuk milyar T L, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin borcu üç milyar üç yüz kırk beş milyon T L, Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin borcu üç milyar beş yüz iki milyon T L, belki Batman'da da söyleyelim, onun da borcu üç milyar elli üç milyon T L. Yani kasalar boşaltılmış, yıllarca gelecek geliri bile haciz edecek, boşa çıkaracak bir borçlanma olmuş. Peki o zaman ne olması gerekiyor? Bu borçların özellikle de e, özel hukuka tabi olanların, yani şirketlere ve şahıslara tabi olanların hızlı bir şekilde hazineye devredilmesi gerekiyor. Hazine alacağı niteliğinde olanların, yani vergi ve S S K gibi de terkin edilmesi, yani silinmesi gerekiyor. Bunu daha önce yapmış mı bu ülke? Yapmış. Ne zaman yapmış? yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli bin dokuz yüz iki sayılı kanun ve Hazine Müsteşarlığı'nın iki bin beşe Taksim bir sayılı genel tebliğ ile belediye borçları terkin edilmiş. Bugün de bunun yapılması gerektiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Hatta bin dokuz yüz altmış üç yılında İsmet İnönü imzalı bir kanun teklifi gerekçesinde belediyelerin mali imkansızlıklardan doğan bir hizmet yetersizliği içinde bulundukları bilinmektedir. Kamu hizmetlerini yerine getirmeleri, getirmemeleri tedbir alınması zorunluluğunu ortaya çıkarmıştır denilmiştir. Evet, bugün de belediyelerin hizmet etmesinin önünde kayyum borçları ciddi bir engeldir ve bu nedenle de hızlıca bir yasal düzenleme yapılması ihtiyacı açık ve nettir. Tabii ki özellikle kayyumların yaptığı borçların hazineye devredilmesi meselesinde, e, özel bir, e, önem, e, e, ifade etmek gerekiyor. Hazineye devrettiğimizde bütün halka aslında bu borcu çıkarmamız gere-, çıkmış oluyor. Oysa ki bu borcu yapanlara hızlı bir ş-, bir şekilde rücu edilmesi ve bu borcu yapanlardan, yani kayyumlardan tahsil edil-, edilmesi gerekiyor. Biz bu kayyum borcu sisteminin, e, sorununun peşini bırakmayacağımızı ifade ediyoruz ve buradan bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Sayıştay gelsin, belediyelerimizi incelesin, raporlarını tutsun, suç duyurularına biz bulunuyoruz, onlar da bulunsun ve bu dönemde halkın parasını kim yemişse, halkın parasını kim zimmetine geçirmişse bunlar açığa çıksın ve tabii ki, e, halkın parasıyla zevk-i sefa içinde yaşayanlar, kendilerine lüks banyolar, yatlar, katlar edinenler, kayyumlara da bu borçların rücu edilmesi, onlardan tahsil edilmesi gerekiyor. Bu çağrıyla ben, e, bitirmek istiyorum ve bütün demokratik kamuoyundan da kayyum borçları konusunda duyarlılık, e, göstermesi gerektiğini, beklentimizi de ifade ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.